Oh, oh, oh.
Oh, oh.
Oh, wow. Look, it's my garden. Look how everything has grown.
No, Cody, it's you who shrank.
Oh, yeah, but everything still looks beautiful. Oh, and, and all thanks to my painstaking groundwork, I might add. Oh, really? Painstaking groundwork, huh? Look at these. Come on. What is that? I didn't plant that. What is it? Yeah! Use your head, and you will understand soon enough. My head? Yeah! Whoa, whoa, ah, ah.
Oh, oh, oh. Ah.
Oh. Oh. And May, this time you will encourage and support his passion. Yeah!
Oh. Okay, cool.
Yeah, just watch where you point those things.
Here, you just watch your head.
That purple thing is blocking our
Herkese merhaba.
Merhaba.
way.
Looks quite ugly.
Kanala ve videoya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yeah, whatever it is, we need to get rid of it.
Evet, artık bahçeye girdik. Ay, kafamı indirdin. <laughs>
<laughs>
Ugh, this feels so nasty.
Bak buraları hiç temizlememişsin. Gördün mü? Niye yaptın?
Another one of these.
Gene mi erkekler suçlu?
Evet.
Oh, that's better. It looks a little dry in this pot. Oh, that was fast.
E sen ne yapıyorsun?
Whoa!
Ben bunu yapıyorum.
Look, a dinner!
Cody? Is that you?
Yeah! This is amazing!
Ba- bence tam tersini mi yapacaktık acaba?
Yo.
Emin misin? Çünkü iki özel güç de bende olamaz.
Help me over! I can't magically
Bir gariplik var.
Sen oradan atlayacaksın buraya.
transform into a flower.
Şurada yukarıdan. Ha dur dur. Çözdüm.
Ha, sen indiriyorsun, tamam.
Gel.
Thanks, Cody!
Thank you.
Arkadaşlar bir önceki bölümde Özge'nin kanala iki yüz lira borcu vardı. Hiç kimse yorumda belirtmedi Deniz hariç.
Öyle bir şey yoktu. Kabul etmemiştik.
Yani Özge'den alacağımız var.
Yok.
Var var.
<laughs> Yok yok.
Man, what happened to my greenhouse?
Oh, it looks terrible.
Siz yine de yorumlarda belirtin.
That is what happens when you abandon your passion. It gets infected. Infected?
That purple stuff is everywhere.
Mutsuz oldun Özge.
And it will keep spreading unless you stop it.
Baksana bahçem ne duruma gelmiş. Şimdi hepsini temizlemem lazım.
So, Cody, will you nurture your passion, or will you slowly let it die?
Hem bıçakla savaşacağım.
Huh? Huh?
Hem su tutacağım.
No. May, let's take this purple
Oho.
Sen hem su tutup hem bıçakla mı savaşıyorsun?
stuff out.
Evet, sen de tutup çekiyorsun.
Vámonos!
Bana da o yüzden garip geldi.
Oh, I can't believe how much it spread.
That's how infections work.
I know, But how could it take over this fast?
Hop. Bana
Islat.
It must be really powerful.
Satıyor muyum?
We have to save the garden before it dies.
Hemen.
Oh yeah!
Aha en güzel yer.
Locked and loaded.
Ateş et. Lan.
Pa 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 pa.
Oh, the earth alone!
Gel gel.
I don't care.
Şunları da ateş edecektin.
You're not getting past me.
Adamlar top mid'de.
Ben de bari savaşayım azıcık. Ay adama su sıktım. Hallettik. Tamam dur artık.
Mermi yemiyorsun.
Ee.
Well, that'll teach him to stay away from my garden.
You nailed it, Cody!
Koş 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 koş.
Oh yeah! Cactus style!
Haydi bakalım yavaş yavaş yap.
Wow, you're so pretty, Cody.
I know, right? Oh, and I think I can help you across.
<laughs> Oho, düşmedim. Gerçekten mükemmel bir zoru başardım. Burası da çok yakın oldu. Sınırlı yaprağın var. Geri gel biraz ileride.
Hayır, sınırlı yaprağım yok.
Sınırlı var.
Ee,
Bunu ben benim şeyim oldu. Dur uzun uzun zıplamaya basarım. Hop.
çok mu uzak oldu?
Oo. Sen de yani. Tamam şimdi diğer taraftan gelecekti. Aa bir dakika.
Hmm, that looks thirsty.
Şurayı açacaksın bana.
Tamam açtım.
Ha yok, ben tekrar buradan geçeceğim.
Bak şu açtığım yere gel.
Evet.
Heh. Şuradan geleceksin bu sefer. Bu taraftan. Soldan geleceksin.
Tamam, hareket etmiyor, bir dakika. Seni oradan mı alacağım?
Ben ben senin üstüne atlayacağım. Bir dakika.
Alacağım mı şuradan?
Evet, senin üzerine atlayacağım.
Oh, I think this is as far as I can stretch.
Buradan karşıya gideceğiz beraber.
Atla bakayım yaprağa.
Tamam.
Yaprağı.
Birazcık ileriye doğru dur. Çok yakına durmuşsun. Bir tane daha çıkar. Tamam.
Oh, I can't anymore.
Şimdi bana burası açılacak.
Evet. Onun için şurayı sulamam lazım.
Yo yo bitti, geldim.
Öyle mi? Tamam o zaman. Şimdi bununla karşıya geçeceğiz.
Oh, it really is everywhere. How could I let this happen?
It'll be fine. We just have to chop it all up, right?
Well, I hope it's that simple.
Atla.
Atlayabilir miyim?
Atlarsın.
Sen peki? Heh, şuraya vuracağım.
Hı.
Did, did you hear that?
Yes.
Did you, did you see that?
Yes, what was it?
I don't know. Oh, that looks pretty angry, May.
Yes, it does. Time to whack some weeds, Cody.
Oo.
Savaş başladı. Sen çekiyorsun, ben saldırıyorum.
I got it, May.
Tuttum.
Hold it down, Cody. Oh, we've got more company.
Öldüm. Sanki yavaş vuruyorum. Bir şekilde hızlı vurmam lazım.
Evet sen sağa sola gidiyorsun abi.
Oh, we've got more company.
Çıktı gene.
Moving around so much.
Çıkacak. Büyükleri boş ver.
Tamam. Tut.
Tuttum.
Slice it up, May.
Tamam.
Küçükleri yok et azıcık.
Öldüm. Sakın ölme.
Aa ben de vurabiliyorum küçüklere.
Sakın ölme.
Ha küçükler bende Özge. Ben tamam şey yaparım. Yapıştır. Öldüm. Lan öldüm.
Çabuk.
Geldim. Tuttum.
Öldüm. Sal küçüklere yap. Tutarsan eğer.
Tuttum. Tuttum.
Oh sonunda be.
Damn weed fart things.
Well, we whipped them into shape, didn't we?
Neresi açılacak? Burası mı acaba?
Yeah.
Evet.
Good one. Oh, no, the whole greenhouse is infected.
It looks like it spread from over there.
Yes, it did. Do you recognize that plant? No, no, I didn't plant that. Are you sure? What about the first flower you planted in the greenhouse?
Of, bu bölümün boss'u işte o.
You mean Joy? Hmm? What is... Is that Joy?
I didn't know you named your plants.
Well, just that first one. You know, I... I just wanted to make sure that Joy would always be part of our lives.
Oh, Cody. That's sweet.
Yeah. Well, it doesn't matter now, does it? Everything's infected. There's still time, Cody. Kill the infection and make your garden bloom again. Okay, Book, you're right. Come on, May. We have to stop this.
Oh, come on then.
Hadi bakalım. Başlıyoruz. Koş.
More purple crap coming up. We're gonna need some major weeding, May.
Yanlış buradan.
I think I've got the knack for it by now.
Emin misin?
Yeah, you do.
Tamam, geliyorum.
Thank you for helping me out.
It's actually quite rewarding.
I know, right? Maybe you have a green thumb after all.
Aa, böcekleri takip et.
Nah, I just find it satisfying to shred anything in my way.
Okay. Lucky me, we're on the same team.
Yapraklar çıkacak, karşıya atlayacağız. Aynen. Belli bir süre sonra kapanacak ha.
Bunlar çok güzel.
Bouncy!
Perfect!
Open wide!
Aha.
Oh no!
Lan sen kime şekil yapıyorsun?
Spider!
Hey, tree, back off!
Ay. <chuckles>
I have a badass sprout on my head.
<laughs> Vur artık ama.
A, neden yapamıyorum?
Ah, I can't break through!
Vuruyorum ama baksana. Arkasına geçemiyorum ki.
Get his shield out of the way!
I'm on it! I got more where that came from.
Ya o girişe o su tutma oldu mu ya?
Ama ne yapayım bak hızlı vuramıyorum.
Biz burada artistlik yapıyoruz. Gittin su tuttun adama. Vur artık.
Bak bir dakika. Heh.
Tuttum.
Tamam.
We're wearing it down, man. Keep it up.
You too!
Tuttum.
Neredesin?
Tuttum.
Hadi, hadi, hadi. Hadi, oh be! Bir tane kalmıştı.
Tuttum.
Tamam.
Şunları
There's more of them.
A, bir daha geldi.
bir daha çıktı.
Of ya.
O da abilerini çağırdı.
Look out, Cody!
Bunun kalkanı daha büyük Özge.
Öyle mi? Belki biraz daha geç. <gasps> Oy kafamı vurdu be.
Feel the burn of the Sprout Man.
Of öldüm. Geldiği gibi öldürdü.
Not over yet.
Ben şunun arkasına doğru geçeyim ya.
Tutacağım şimdi.
Tamam.
Bekle. Tuttum.
Geçemiyorum ki. Heh.
Çabuk.
Looks like no trouble!
İki tane yanımda var.
Tamam vuruyorum. Vurdum.
Watch out, May! More creatures!
Bir, iki, üç tuttum.
Bir tane kalmıştı.
Tutacağım.
Dur arkasına geçmem lazım.
Tuttum.
Ay. Etraftakilerden odaklanamıyor.
Öldü öldü.
Yaptın mı?
Neredesin örümcek?
Of.
Aa, burada kalmış. Şaka mı?
Ah.
<chuckles> İyi gördün ha.
Looks like a dead end.
It is.
Ya parmağımı vur vur vur. Bir daha gelmesinler.
Hey.
<chuckles>
I know.
En zor tuşa vurma tuşunu atamışlar. Aa, bak saklanıyor yazık.
Hey, spider. Come on, come on. You can come out. The bad guys have gone.
Cody, what are you doing?
Just trust me. Come on.
Oh.
<laughs> Hey there, little spider. Uh, can we hitch a lift?
Selam küçük örümcek.
We need to get over there.
Bizi bir yere bırakabilir misin?
Uh, a ride to the other side?
<laughs> All right.
Ben kendime oyun videoları çeksem kesin masal gibi <laughs> konuşurum. Şimdi buraya gitmişler.
Huh?
<laughs> Ha, gerçekten Stardew'da düşünemiyorum kendimi.
I didn't know you were a spider whisperer.
Şimdi köye gidiyoruz.
I just know my garden.
<laughs> Şimdi balıkları satacağız.
It's for you, May.
Oh, thanks, Cody. Mm. What about you?
Hmm, korkutuyor beni bu.
Uh, we'll find another one. Come on, let's go.
Ya düşersem?
Ee, ben binemiyor muyum?
Sen sonra bineceksin.
Aa.
Spider's really soft and cuddly.
<laughs> Hemen var ya bir yerde bir şey sürülecekse onu Görkem sürmeli.
For you! Can you help me get to the other side?
<laughs> Ben geçeyim mi acaba direkt?
Okay, I'll look around.
I need a lift here, May!
Özge şunlara bir şey yapacağım, beni havaya atacak. Aynen.
Ne yapacağım?
Bak. Şuna mı geliyorduk? Bak şu an bir şey yapacağım, beni havaya itecek bu. Rüzgar vereceksin.
Tamam şuradan gidiyorum bir dakika. Heh, tamam geldim.
Kalktım. Ha? Geçiyorum bir dakika. Tamam.
Tamam. Ben de
Sen
Oh, I
geleceğim
gel.
miss going hiking in the forests.
inşallah. Geldim.
Another spider! Let's get it out of there!
Ha, arkadaşı var.
Oh, yeah. Oh, it's trapped.
Onu kurtaracağız. Sen de ona bineceksin.
Come on, spider, you're free to go.
Ana.
Ah, looks like they know each other.
Yeah. Oh, thanks. <laughs>
Run.
You were right, May.
Dırı.
They really are all fuzzy.
Ya sende ayrı bir tuş mu var?
I'm glad we found one for you.
Hızlı tuşu.
I never thought I'd ride a spider through our own garden.
Nasıl oluyor anlayamıyorum. Nereye?
Yukarı.
Dreamt about going on a jungle tour.
Yeah,
Gel.
Aa.
I guess this is the closest we're gonna get.
Burada bak.
Oh, it's even better.
Burada birbirimizi kaybediyoruz.
Bak evet. Ben, bak bekle, önden ben gideyim.
Lütfen. Ama hızlı gitme.
Bekle.
Right on.
Yok.
Huh.
Biz burada bir kere birbirimizi bir kaybettik.
You get us out of here, Spidey?
Üç kere falan oyunu baştan başlattık. Birbirimizi bulamadık.
Whoa! Oh, where are we going?
Whoa, better hold on to my glasses.
Şöyle bir dizi.
Buradan.
Bak önden gitme. Sonra yazık oluyor sana. Gel.
Dur çok gitti. <laughs> Tamam geldim.
Hey, Spidey! Doing all right down there?
I've never had a pet spider, but you're just so cuddly.
Oh, oh, oh.
Cody, hold on tight for this part.
Oy.
Nereden, buradan mı?
Bilmiyorum ki. Buradası herhalde çıktığımıza göre.
Very strong spider. Cool.
Aa,
Very proud of you.
You've got some nice tricks, little spider.
çok güzel ya. Aslında bu oyunun biraz şey.
Bu arada benim oyunun en sevdiğim bölümü bahçe bölümü.
Hey, there's my garden hose.
Bence en güzel bölüm burası.
I never liked those.
En fazla detay olan.
They're creepy.
Oh, I wish Rose was here to see this.
Ha buradan.
Sen bir tane oyun oynuyordun ya, motor sürüyordun, biz de izliyorduk.
G T A Vice City.
Evet. Mesela onda da sadece oyun haricinde oyunun haritasında çok zaman geçirilebiliyordu. Bu da aslında oyunun haricinde çok fazla yapabileceğin şeye sahip. Aa, neden yaptım ben kaldım?
Gel gel. Zıpla yukarı.
Huh.
Oh, what is that?
What?
Oh.
Bizi suya attı.
Hayda.
Spider, Cody!
Özge ortası delik ha, dikkat et.
Tamam.
Oha.
They're plants!
Tırman tırman tırman.
Ah! Crazy sharp plant.
Gel şunu aç.
Oh, no. No, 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 no.
Aa, bir gidin kardeşim. Aa, ayrıldık ya şimdi biz burada. Neden öyle oldu?
Ne?
Hadi bakalım, inşallah buluşabiliriz. Evet, buradan bir şey yapamayacağım gibi. Buradan atamaz herhalde. Evet, çok yüksek. Ama yolum da burası.
Hı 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 hı. Ne yapacağız, ne yapacağız? Şuradaki zehri suyunla yapacaksın.
Coastal garbage in the way. Hey, can you wash it off?
Şuradaki zehri bana kapatacaksın ki ben yoldan geçeyim.
He,
Bana yol yapacaksın.
neredesin?
Daha baş şuradayım. Hah. Koşuyorum bu taraftan. Bu taraftan koşuyorum. Vallahi yemin ederim ıslatılmadan geçtim.
E ben şimdi ne yapayım?
Sen de o tarafa doğru yürü, ortada buluşacağız.
Cody, wait! I'm stuck over here.
Oh, <laughs> right. Uh, let's see. Uh...
Bir dakika.
Aşağıdaki zımbırtı mı çalışacak acaba?
Bir şekilde bir şey yapman lazım oraya ya.
Benim mi?
Evet. Şöyle vursam bakalım.
Aa, öyle bir şey değildi bence.
Şurada var da bir şey. Büyük ihtimal sen gelince yapacağız onu. Şu.
İşte. Bir geri, geri gidiyorum bir şey var mı diye.
Buna senin gelmen lazım.
Benim de
Bunu çevireceğiz ya. Bunu çevireceğiz. O banko da.
başka ben yapabileceğim bir şey yok. Sen, sen yapacaksın diye düşünüyorum.
Olay burada. Ne yapacağız? Yani şunu buraya getireceğiz.
Sen ilerlediğinde bir şey gör.
Buldum. Gönder ağını.
Thank you for the ride again, Spider.
Oh, oh. Oh no, it's a brown widow.
Do something!
What do you want me to do?
Oh,
Oh, uh, uh, come on, quick, mate, get off! Uh, oh.
oh.
Oh, I get it.
Kavuştu.
Onlar kavuştu. Biz niye kavuşalım?
She's their mom.
Biz daha çocuğumuza kavuşamadık.
Yeah, it depends how you define cute. In this species, the wife kills the husband.
Ah, that's probably why they're so happy then.
Good one. <laughs>
Oh, thanks, miss. Come on, Cody. Let's go.
Adamsın lan. Ne araçlar gitti.
Ya Allah. Abla.
Flying stuff.
Özge yolunu takip edeyim dedim ha.
Whatever they are, we need to take them
E
E ne yapacağız?
out.
bu ne?
Okay, here comes
İnecekler yere.
Tuttum.
Sprout Man. And stay
Kaç kaç kaç.
Küçüklere ben de vuruyorum vallahi senin için. Tuttum, indirdim.
Yere aynı aynı açıya bakmamız lazım ya.
O zaman benle bak. Sen o tam ortada dur.
Ay geri düştüm. <laughs> Kafana vurdular. Hadi bakalım.
İndiriyorum, indirdim.
Tamam.
Tamam, sıkıntı yok. Bir tane daha indireceğim. İndirdim. Özge bir daha indireceğim. <laughs> Aşağı düştü.
Sen de mi?
Aman ha.
Tamam.
Gene düşürdüler.
Tamam.
Geldim. İndiriyorum şimdi. Dur şu küçükleri biraz yok edeyim. İndirdim. Diğerini indireceğim şimdi.
Tamam.
İndirdim. Oha, karşı çıkıyor.
You want some of this?
Karşı çıkmıyor. Küçüklerini yolluyor. Hah, bir tanesi gitti.
Hadi. Heh.
İndirdim. İndiremedim. İndirdim. Tamam, sıkıntı yok. Güzel.
Belli bir sayıda vurduruyor.
Güzel güzel, evet.
Daha fazla vurdurmuyor.
Tuttum, indireceğim şimdi. İndirdim. Tamam, şu an hiç kimse kalmadı.
Ne dedin acaba?
Hayda.
<laughs> Daha fazla
No more crazy creatures!
Gotta get out of here.
manyak yaratık.
Uh, oh, I know. The plants are way out.
Hadi şimdi sıra sende.
Hold them off, Cody!
Silah olacaksın.
Ciddi mi?
Hı? Evet.
Watch out, crazy critters.
Eğimim keskindir.
The Cactus Man has arrived.
Çiçeklerin de çok şeker. Hem de turuncu.
How's it going with the flower, May? They keep coming.
It's the thirsty one, and I'm working on it!
Benim şu suyu doldurana kadar öldürmen lazım.
Sıkıntı yok.
Stay down.
Keep them away from me, Cody! I don't want to be pricked in the back!
Sorry.
Hadi az kaldı.
Yo yo, sıkıntı yok.
beş, dört.
Kralı gelse geçemez.
Tamam. Bırakabilirsin.
Bırakmayayım Özge, bence bunlar geliyor.
Öl- Çiçekler açıldı da.
Bunları bir öldüreyim ama bitti, bırakayım.
Dur ben de Tamam.
Thanks.
Ay. Aa.
Oh. Thanks for having my back, Cody.
All in a day's work for the Cactus Man.
En fazla aksiyon burada galiba bu bölümde.
Whoa.
Hop.
Oyun güzel ya, her şey var oyunda. Saatte bölümde beyin yakıyorsun. Arılı da aksiyonlu.
Evet.
How should I know?
We're in your garden!
Yeah, but I only know it from above the ground.
Erkekler kendi bahçesini bile bilmiyor.
Oh.
Çoraplarını mı bilsin?
Oh.
That was pretty fun. <laughs>
Çok cinsiyetçi bir yaklaşım olmadı mı?
İşte kötü sizin cinsiyetçiliğiniz.
Smells moldy.
Yeah. Humid down here. Ah, did you see that, Cody?
I saw something. What, what was it?
I couldn't tell.
Oh, maybe a rat.
No, it looked huge.
Well, it didn't attack us, so it's probably friendly.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz yorum yapıp abone olmayı unutmayın.
I hope you're right.
Kendinize çok iyi bakın. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.